Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi sizlere mükemmel ve tamamen güvenilir bir elmas hilesi buldum. Bu bir uygulama arkadaşlar ve Free Fire tarihinde ücretsiz elmas veren en iyi ve en güvenilir uygulamalardan birisi arkadaşlar. Şu anda hala aktif, hala çalışıyor. Normalde bu uygulamayı arkadaşlar ben hiç kimseye vermiyordum. Çünkü hani herkes kullandığı zaman uygulama kapatılır, elmas alamam diye düşünüyordum. Ama bir videomda da demiştim 200 like'a geçtiği zaman açıklayacağım demiştim. Ve 200 like'a da geçtik arkadaşlar. Şimdi açıklayacağım sizlere mükemmel bir hile arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsedeyim. Zaten videoda göreceksiniz. Beni eskiden beri takip edenler varsa eğer, hani videolarımda yalan vesaire hiçbir şekilde yani insanların gözünü boyamıyorum. Doğru bir şekilde her şeyi açıklıyorum. Bunu sizler için yapıyorum arkadaşlar. Hani video konusu olsun, çok iyice ve detaylı araştırıyorum. Yani sizler de arkadaşlar, ben saatlerce araştırıyorum. Siz 2 saniye abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü kanalımın abone ve like'ı düşük. Bana destek olursanız beni çok memnun edersiniz. Laf fazla uzatmadan hemen uygulamamıza geçelim. Let's go. Şimdi dostlarım Play Store'a geldik ve böyle bir uygulamayla tanıştıracağım sizleri. Bu uygulamayı çok uzun zamandan beri kullanıyorum ve her ay 200-300 belki daha fazla, yani ne kadar uğraşırsanız o kadar fazla elmas alabiliyorsunuz. Burada günlük 100 elmas dahi satın alanlar var ama ben çok kullanamıyorum, zamanım olmuyor. Hani bu uygulamayı sizlere tanıtacağım. Dediğim gibi %100 güvenilir bir uygulama ve benim dahi kullandığım bir uygulama. O yüzden arkadaşlar bunu indirin. Uygulamanın ismi Free Diamonds. Böyle yazdığınız zaman zaten Play Store'da karşınıza çıkacak. Ben de zaten yüklüydü. Ben çok önceden yüklemiştim. Giriş yapacağım. Ben buradan 100 elmas sipariş de vermiştim arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım sizlere. Şimdi uygulamanın mantığı bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda zaten Reming yazıyor. Denge ve Reming. Yani denge arkadaşlar 210 olduğu zaman bir elmas satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani 210 olduğu zaman elmas talep edebiliyorsunuz. Uygulamanın nasıl güvenilir ve kanıtlı bir şekilde elmas verdiğini de sizlere şimdi göstereceğim. Abone olduysan gösteriyorum ki sen adamsın, sen abone olmuşsundur. Hemen şimdi gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle güven ne kadar güvenilir onlardan bahsedeceğim. En altta e-spor sponsorluğu var. Tıklıyoruz. Uygulamada çok fazla reklam var. Çünkü size yüklediği elması reklamlardan karşılıyor. Yani reklamlardan gelen gelirin %20, %30'unu kullanıcıya elmas olarak yüklüyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Şimdi diyor ki en sevdiğiniz oyunun yayınlarına sponsor oluyoruz. Free Fire oyuna elmaslar alın diyor.
Şimdi arkadaşlar bunun mantığı Free Fire yayını açıp arkadaşlar, Twitch'te Free Fire yayını açıp yayının linkini buraya yapıştırdığınız zaman hani size elmas sponsoru oluyor. Yani ücretsiz bir şekilde elmas karşılıyor Free Fire'da. Ve katılmak istiyorum'a tıkladığınız zaman arkadaşlar size sisteme aktarıyor. Yani yayın açtığınız zaman arkadaşlar sizlere ücretsiz bir şekilde elmas karşılıyor. Bundan da bahsettim arkadaşlar. Yani güvenilir olma amacı bu arkadaşlar. Yani haftanın kazananı diye de zaten altta böyle sıralamış. 10 kişiye kazanmış burada. Şimdi geri diyoruz. Dediğim gibi çok fazla reklam var. O yüzden video biraz uzun sürebilir reklamlardan dolayı. Şimdi arkadaşlar burada ekstra diamond yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Burada sizin davet kodunuz var arkadaşlar. Yani uygulamayı indirdiğiniz zaman ekranda bir tane davet kodu isteyecek sizlerden. Benim davet kodum da bu arkadaşlar. XYFGP. Bunu da arkadaşlar uygulamayı indirdikten sonra ekrana yazabilirsiniz. Hem siz onu elmas kazanıyorsunuz, hem ben kazanıyorum arkadaşlar girişte. Yani başka arkadaşlarınızı da buradan ekleyebilirsiniz ve buradan ekstra 20 diamond kazanabilirsiniz. Zaten uygulama çok fazla diamond istemiyor, elmas istemiyor. Yani burada bizden istediği 210 arkadaşlar. Yani burada 5 kişiyi de çağırsanız elmas talep edebiliyorsunuz. Ve bunun yanında arkadaşlar sadece davet ederek de elmas kazanmıyorsunuz. Burada birçok elmas kazanma yöntemi var. Burada hazine sandığı var arkadaşlar. Buraya sakın gelmeyin. Burada arkadaşlar bunu yaptıkça elmas kaybediyorsunuz. Bilginiz olsun. Buraya sakın gelmeyin. Elinizdeki elmasları alıyor. Burada arkadaşlar ödemeler kısmı var. Burada elmaslar alın yazıyoruz. Burada elmas görevleri yazıyor. Burada size birden çok görev veriyor. Elmas görevlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada benim uygulamanın istediği elmas sayısı 210'du. Burada görevler yaparak arkadaşlar 2800 jeton alırsınız. Bu jetonlarla da arkadaşlar hani 5600 elmas bile alabilirsiniz. Zaten uygulamanın ne kadar güvenilir ve gerçek bir şekilde ödeme yaptığını sizlere kanıtladım. Sizler de arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela birine tıklıyorum. Bizden istediği görevlerini hemen alt tarafta yazacak. 40 level ol 22 jeton vereyim. 150 level ol 638 jeton, 200 level ol 952 jeton vereyim diyor. Ve burada 7 tane görevi yaptığınız zaman arkadaşlar 2406 jeton size vermiş oluyor. Ve bunu 60 gün içinde tamamlamanız gerekiyormuş.
Yani çok da zor değil arkadaşlar. Diğer görevler de var şu anda burada. Çok çok fazla görev var. Bayağı görev var arkadaşlar. Bunlardan illaki çıkarırsınız. En basit arkadaşlar şöyle bir oyunu indirdiniz diyelim. Sadece indirerek arkadaşlar 3 jeton kazanıyorsunuz. Yani ikisini indirseniz 6 jeton. Ve ekstra olarak yani burada zaten bu oyunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Burada çok hızlı seviye atlanıyor. Burada 71 level olunca 16 jeton. Yani arkadaşlar sıkı bir şekilde uğraşırsanız bir gün içinde, abartısız söylüyorum, bir gün içinde arkadaşlar bu uygulamadan elmas talep edebilirsiniz. Çok basit görevleri var. Mesela bir sınıflandırma yapmış. Tabii ki de şöyle sadece indirme görevleri olan görevleri buraya sıralamış. Yani bunları sadece indirerek arkadaşlar bu elmasları talep edebiliyorsunuz. Dediğim gibi zaten arkadaş çağır şeyi vardı hani, onu göstereceğim şimdi size, hemen geri gideyim. Geri gidiyoruz. Aynen arkadaşlar. Burada davet kodunu girdiğiniz zaman zaten başkaları sizin davet kodunu girdiği zaman burada 20 tane elmas kazanabiliyorsunuz. Yani 5-6 kişi yaptığı zaman arkadaşlar yani elmas talep edebiliyorsunuz. Böyle geniş bir kitleniz varsa ya da ailenizin telefonu varsa yani bu kodu girebilirsiniz ve talep edebilirsiniz arkadaşlar. Ama öncelikle arkadaşlar uygulamayı indirdikten sonra benim kodumu girerek hem siz kazanırsınız arkadaşlar 10 diamond, hem ben kazanırım. Yani böyle birbirimize destek olabiliriz. Çünkü kesin istiyor, yani girmeniz gerekiyor oyunu yükledikten sonra. Burada arkadaşlar ben hesabı değiştirmiştim. Ben diğer hesapta talep etmiştim elmasımı. Burada başka ne var? Hazine sandığı var. Bundan bahsettik. Ondan sonra şöyle bir şey var. Burada arkadaşlar 10 tane görev yapıyorsunuz ve size elmaslar veriyor buradan. Ondan da bahsettik. Yani video bu şekilde arkadaşlar. Elmaslar alın kısmına gittiğimiz zaman da zaten burada görevler var. İzin verelim. Bakın en basiti burası arkadaşlar. Bir anket cevaplayarak ödül kazanın. Sadece bir tane anket cevaplıyorsunuz ve 8 tane jeton kazanıyorsunuz. Ondan sonra burada çok basit, yani anketlerle bile arkadaşlar elmas talep edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim sizlere. Çünkü burada çok fazla veriyor. Zaten en çok anketlerden kazanıyorsunuz. Platin görevlere giriyoruz. Şöyle reklam verdi galiba. Hemen reklamdan çıkacağım. Burada arkadaşlar oynayın ve kazanın diyor. Tıkladık bakalım. Şurada geri diyeceğim.
İzin istiyor. Ama burası da arkadaşlar izin verirseniz, izin verdikten sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi zaten e-spor sponsorluğunu da gösterdim sizlere. Zaten elmas aldım arkadaşlar. 100 elmas almıştım bu uygulamadan. Çok kullanmadığım için, yani ara ara girdiğim için aldım onu da. Hani sizin gibi sürekli kullanırsam, müsait bir günüm olursa hani bir günde de 100 elmas talep edebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten sponsorluk ödülünü alma koşulları. Yani bu uygulama gerçek olmasaydı Twitch yayıncılarına böyle ücretsiz bir şekilde destek olarak elmas talep etmezdi. Elmas vermezdi pardon. Hani en büyük zaten garantisi de bu. Bana da güvenin arkadaşlar. Beni zaten en başından beri takip eden arkadaşlarımız varsa ne kadar güvenilir olduğumu, ne kadar doğru bir şekilde videolar paylaştığımı biliyordur. Sizler de arkadaşlar bana güvenin. Bu uygulamadan elmas talep edebileceksiniz arkadaşlar. Ondan bu uygulamada anlatacağımız bir şey kalmadı. Hemen oyunda video kapanışını yapalım. Uygulamayı sizlere tanıttım arkadaşlar. Ne kadar güvenilir ve garanti bir şekilde elmas verdiğinden de bahsettim. Arkadaşlar şimdi ufak bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Videoyu buraya kadar izleyenler arkadaşlar eğer abone olduysa yorumlar kısmına ben yeni aboneyim yazsın arkadaşlar. Onların arasından bir kişiyi seçeceğim ve bir kişiye arkadaşlar 100 elmas hediye edeceğim. Anında hediye edeceğim. Böyle de ufak bir çekiliş yapalım. Videoyu buraya kadar izleyenler kazandı arkadaşlar. Videonun sonunda açıkladım çünkü. Hani videoyu 2 dakika izleyip çıkanlar <laughs> maalesef çekilişimizi kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biliyorsunuz hani kanalımdaki beğeni ve abone sayısı bayağı az. Ve bu moral bozmaya başlıyor arkadaşlar. Hani sizler için o kadar araştırıyorum ve emek veriyorum. Sizler de bunun karşılığı olarak abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zor bir şey değil arkadaşlar. Eminim ki videoyu izleyen herkes abone olmuştur. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.